Yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere daha evvel kullanıp da kullanmaktan sıkıldığınız halka küpeleri nasıl geri dönüştürürüz, nasıl tekrar kullanabiliriz zevkle onu paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle otantik bir küpe yapacağız. Arkadaşlar bugünkü projemizin malzemeleri şöyle bir bir milimlik bir tığım, şu boyutta da bir küpem var, halka küpem. Şöyle de ince pamuk bir ipim var. İplerinizin ince olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çok kaba kalın durmasın. Ondan sonrasında istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Şimdi halka küpemizin üzerine sık iğne dolduracağız. Şöyle bir zincirle bağlayayım. Şöyle üzerine sık iğne dolduralım. Ben buna altmış üç veya altmış dört tane yapacağım. Söyleyeceğim size sonunda. Sayılan yapalım arkadaşlar onu da. iki, üç, dört. Şöyle bu arada ipi de arada saklayalım. Gençlerimiz otantik küpelerden hoşlanıyor arkadaşlar. Genç kızlara yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde böyle üzerine dolduralım. Şimdi ben bunu dolduracağım. Üzerine sık iğne olarak şuraya kadar geleceğim. Arkadaşlar bu şekilde altmış üç tane sık iğne yetti benim küpeme. altmış üç tane sık iğne yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğneye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, pardon, gevşek olsun istemedim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye batalım. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Böyle rengarenk yapıp yazın kıyafetlerle kullanabilirsiniz. Genç kızlarınıza yapabilirsiniz. Çok seveceklerdir eminim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Spor kıyafetlerle otantik küpeler hoş duruyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bu şekilde yine şuraya kadar geleceğiz. Şöyle yedişer zincirle şu şekilde halkalar oluşturup sonuna kadar geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Tek bir zincir çevirdim. Şöyle bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Tekli trabzan. Şöyle bir zincir, iki zincir, tekrar üzerine alıp üç tane daha trabzan yapacağım buraya. Tekli trabzan. Yani burada bir badem oluşturuyoruz. Badem modeli oluşturuyoruz. Bu şekilde halkanın bir, birini şu bademi oluşturdum. Şu model oluşturdum yani. Bu ikinci halkanın tam ortasına batıp burada bağlıyorum. Tekrar pardon tekrar üzerine alıp bir, iki, üç tane trabzan, yine bir, iki zincir, tekrar bir, iki, üç trabzan. Tekrar buradaki halkaya, yani zincirin içine şöyle bağlıyorum. Aynı zamanda şunu şöyle çevirmemiz gerekiyor çünkü içine geçireceğiz onu. Hani kasması gerekiyor zaten. Şu anda da kastı. Tekrar aynı şekilde üç trabzan, iki zincir, üç trabzan daha. Şu sonraki zincir yuvasına bağlıyoruz. Yani yuvanın birini modeli yapıyoruz. Birini bağlıyoruz. Modelin ucunu bağlıyoruz. Bu şekilde hepsini tamamlıyoruz. Bu şekilde sonuna geldim. Şimdi çeviriyorum. Burada hiç zincir çekmeden direkt şöyle tepesine battım. Buradaki iki zincir vardı. İki zincire battım. Bir, iki kere doladım. Ötekinin tepesine. Bir, iki, şöyle bir, iki, üç kere de çektim. Tekrar bir, iki kere doladım. Yani buranın gerilmesi gerekiyor arkadaşlar. Onun için biraz zorlanabilirsiniz. Bir, iki, üç kere de çektim burada da. Bir, iki, iki dolayıp üç kere de çekiyor, çıkarıyoruz. Yani üç kere de örüyoruz. Bir, iki, üç. Şöyle en sondaki zincir çekmeden, trabzan yapmadan bu şekilde bağlıyoruz. Bu şekilde bunu bağladıktan sonra arkadaşlar şöyle çevirelim. Şu aralara birer tane sık iğne ile dolduralım.
İstemezseniz bunu da yapmayabilirsiniz. Ben şöyle birer tane sık iğne yapacağım şuralara. Bakın bu şekilde sık iğne ile doldurdum. Burada örgü işimiz bitti arkadaşlar. Kestikten sonra da ipimizi şu aralardan geçirip şöyle düzgün bir şekilde şöyle gözükmeyecek şekilde uç, ucunu saklayalım arkadaşlar içine. Ve daha sonra fazlasını kesiyoruz. Böylelikle küpemiz tamamlanmış oluyor. Benim küpemin çapını altmış üç tane sık iğne iyi geldi. Siz kendi küpenize göre dolduracaksınız şeyleri, sık iğneyi ona göre yapın. Fakat şöyle bir şey, yedinin katlarını yapın mesela yedi, yedi, bende bir, iki, üç, dört, beş tane olmuştur. Sizde dört tane olabilir. yedinin katlarını yaparak bu şekilde doldurabilirsiniz. Veya e, istiyorsanız daha az olsun istiyorsanız şu örgü modeli, yani şu bademler daha az olsun istiyorsanız o zaman onar onar da atlayabilirsiniz. Zinciri de on yaparsınız. Onar onar yaparsınız şu araları. O zaman daha az olacaktır. Yani demek istediğim, siz kendi küpenizin çapına göre onu ayarlamanız gerekiyor. Sonrası da çok basit zaten. Çok basit, çok kolay fakat güzel bir küpe oldu. Şöyle eşi de.
Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yaz geldi. Kıyafetlerle, spor kıyafetlerle, denizde, plajda kıyafetlerle kullanabileceğiniz hoş bir küpe oldu. Spor kıyafetlerle de çok hoş duruyor. Yazlık çantalarla falan kullanabileceğiniz hoş bir küpe oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana bir de yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.